Schneider Solar'dan herkese merhabalar. Değerli müşterimizin villası ve tarlası için kurulacak olan solar sistemimize öncelikli olarak alanlarında uzman mühendislerimiz ve ekibimiz kurulum yapılacak bölgenin alt zemin hazırlıklarını keşfedip gerekli çalışmalara başlıyor. Tarlanın sulanması için yirmi iki kilowatt gücündeki su pompasını çalıştırabilecek ve villadaki tüm elektrik ihtiyacını karşılayabilecek otuz artı on toplam kırk kilowatt gücündeki Schneider Solar sistemimizi kuruyoruz. Değerli müşterimize sunmuş olduğumuz hizmet sayesinde hem villadaki tüm elektrik ihtiyacını hem de tarlanın sulanması için gerekli olan doğal enerjiyi karşılamakla kalmıyor, aylık beş bin ila on bin T L arasında ödeyeceği fatura bütçesini de ömür boyu katkı sağlayarak Schneider Solar güvencesiyle sınırsız ve doğal enerji kaynağına kavuşturuyoruz. Ömür boyu karşılıksız enerji için Schneider Solar. Enerjinizi asla kaybetmeyin.